Abiciğim ne yapıyorsun? Allah Allah Allah. Araba geliyor.
Oh be.
Hileyim. Evet, görme var. Geçmişe bak bakayım kaç kilo almışsın. <laughs> Arenaya bak. Bir dakika hileyi açayım. Bir dakika. Hile açayım bak. Ana ben yanlış şeyi açtım.
Team match, let's go.
Neyse.
The blue team has scored for the first time!
Mermi bitti. Bir dakika mermi. Ben yanlış şeyi açmışım. O yüzden ben böyle oynuyorum. O yanlış şey. Yanlış hile.
Kardeşim adam hack yani. Sen hayırdır?
Ama hataylıyım.
31 kill. Yaşasın.
Ben Thompson çektim. Nerede?
First point for the red team!
Oğlum hepsi headshot ya. Abi yu aa duvar arkası öldüm. Ya Allah aşkına canıma bak. Headshot yedim.
Killing spree for the red
Abiciğim ne yapıyorsun? PUBG Mobile beni duyuyorsan. Abi ya.
Livik'te çok sarılmıştık.
Hayır hayır. Ne oluyor lan oğlum, oyun ölüyor benim.
Silah yok. Silah. Vektör var ya. Vektörden başka silah mı yok ya?
Adam geldi mi?
Koş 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 gel. Havada havada.
Tepede şu an. Vektör gitti.
İniyorlar. Baygın indiler galiba.
Watch out!
Mermi bitti.
Yüreğiyle atlıyoruz ya.
Ya silah verin silah. Oğlum silah yok diyorum silah.
Adam yanımda.
Watch out! Watch out!
Silah yok diyorum.
Ya bana geldi, bana geldi. Sık ya.
Lan silahım yok silahım silahım. Burada. 2 numara. Numara bak benim önümde adam var, bomba attı.
Gördüm.
Burada.
Watch out!
<laughs>
Öldü iş. Lan silah yok silah. Şu hangarın içinde adam var.
Watch out!
Canı %10.
Her şeyi görüyorum. Her şeyi.
Silahı da yok.
Al işte.
Ay öldüm zannettim var ya.
Canını fulledi ha. Canı yok onun.
Location.
Oha. İbrahim yapma.
Bizi almadın, bizi almadın.
Burada üçlü motor var alacaksan.
Marked a location.
Sen de bu motora bin gel.
Öldüğüme üzüldüm ama yani şu an bunları izleyince.
Sen motoru al da gel. Biz o şeye gidiyoruz okula.
<laughs> Nerede?
Bak biri AK'de
Ha orada mı?
bir tane burada. Bak karşımızdaki evde adam var.
Ben görmüyorum biliyor musun?
Tam karşımızda bak. AB, A önümüzde adam.
Senin sesin bana çok az geliyor ya. Motor sesinden hiçbir şey duymuyorum.
Lan adam yanımızda geç. Önümüzde bak biri. Yatıyor. Bak burada burada.
Marked a location.
Çabuk vur önümde bak burada.
Watch out!
Çabuk.
<laughs>
Watch out!
Şurada bot var.
Sakin olun. Bak 1, 3, 4 kişi
Baydılar birini.
geldim. Adamları ben göremiyorum. Bakın dikkatli olun.
Göremiyor mu?
Evet. Şu molotof görünüyor.
Ama görmen lazım.
Adamlar buradan göremiyorum vurmak için. Ben adamları vurmak için
Çatıda.
söylüyorum bak ben. Adamlar çatıdaki
Watch out!
Canıma bak ya.
şuradan adam geliyor 175'te.
Marked a location.
İsmi Oğuz Yusuf.
Aa tepede aynen şey var. Araba var.
Yavuz. Evet. O U O Ser Yusuf mu yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Anlayamadım. Bak U O Ser Yusuf.
Ha aynen Oğuz Ser Yosef. Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Ban yedim.
Watch out!
Araba geliyor.
Ban yedim. Ban yedim.
Harbi mi? Aga be.
Oh be!
Ya. Nereye gitti oğlum bu? Ne güzel pusuyorum be. Adam aha ses. Bunun arkasında.
Watch out!
Tava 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 tava. Lan bizim adam ölüyor. Aa geldi ve öldü. Arabaya bindi. O arabanın canı yok, patlatmamız lazım. Baygın. Patlat arabayı. Cana bir.
Canı biri kaç tane headshot body'ydi ya. Kaya baygın. Hele şükür ya, hele şükür ya. Siz neredesiniz bakayım? Gelmişler, gelmişler. Tepeye çıkıyor. Ölmek bilmedi ya. Sola gel, sola gel, sola gel, sola gel, sola gel, sola gel. Aşağı geldi. Bitiremem, bitiremem. Can basacağım şurada hemen. Candayım. Ay, abi, solda adam, dikkat et. Kendi arkadaşını öldürdü gerizekalı. Bayılmayacaktım yani. Hadi, hadi son kill.